O Morkistan diyecek bir şey bulamadım. Yok da diyecek bir şey. Mekanı cennet olsun. Ne diyebilirim? En büyük korkumdur bu hayattaki. En büyük korkum. Oğlum bu vesileyle kıymetinizi bilin annenizin. İlk gördüğünüzde sarılın. Durduk yerde sarılın. Ölüm var amına kodumun hayatında, ölüm var. Bu dünyada tek gerçek şey ölüm değil de en baba gerçeklerden biri. Yoksa bu da gerçek. Bu kamera da gerçek ama ölüm ayrı bir şey. Az evvel varken şimdi olmaması çok tuhaf. Yani az evvel var ama şimdi yok. Babam taburcu olmuştu son ameliyatından. Dolaşıyordu içeride. Ben de yatağıma geçtim, yatacağım. Bir sesler duydum yatak odasından. Bir baktım babam can veriyor. Ikınıyor. Bir anda kesildi ıkınması. Yani az önce vardı, şimdi yok. Halbuki bedeni falan duruyor ama ölüm böyle bir şey. Anne baba ölümü çok, ne diyeyim ki yani, ne desem üstüne gereksiz olacak. Evet, modumuzu düşürmeyelim. Morkistancım, Allah sabır versin sana. Evlat acısı daha büyük diyorlar, evet. İnşallah hiç yaşamayacağım öyle bir şey. <laughs> Biz senin evladın değil miyiz? Hayır. Yo. Siz benim müridimsiniz, ben şeyhim. Yerinizi bilin. Şeyh ayrı, mürit ayrı. Evlat ayrı. Bugün ne hizmet yaptınız tarikatımıza?